Herkese merhaba. İnşirah suresinde Yüce Yaratıcı Allah Peygamber'e şöyle seslenmiştir aslında tüm insanlığa. Biz senin göğsünü açıp genişletmedik mi? Üzerindeki ağır yükü hafifletmedik mi? Yaşamınızda zaman zaman darlık hissettiğiniz, sıkışmışlık hissettiğiniz zamanlar olabilir. Hele günümüzde pek çok sıkıntının baş gösterdiği, gerek hastalıklar, gerek ekonomik kriz, siyasi olaylar, savaşların yaşandığı bu dünyada siz de kendi içinizde, ailenizin içinde bir takım sıkıntılar hissediyor olabilirsiniz. Daha doğrusu sıkıntı hissetmeyen insan yok denecek kadar az diyebiliriz. Ama kimisi gerçekten çok büyük sıkışmışlık, baskı ve ağırlık hissetmektedir. Bu videomuzun amacı bu şekilde çaresiz hisseden, üzerinde ağır yük hisseden, yalnız hisseden kişilere yöneliktir. Siz de bunlardan biriyseniz bu videodan faydalanacaksınız. Ya da içinizde hissettiğiniz herhangi bir sıkıntıya dair de arınma, şifalanma gerçekleşecek. Bu videoyu etrafınızda da ihtiyacı olan, zor süreçlerden geçtiğini bildiğiniz kardeşlerinizle, dostlarınızla paylaşmanızı özellikle rica ediyorum. Şimdi rahat bir şekilde oturun. Omurganız dik ve gözleriniz kapalı ve burundan derin nefes alıp vermeye başlayın. Derin nefes al, yavaş yavaş ver. Her nefeste daha da rahatladığını ve gevşediğini hisset. Şu andan itibaren aldığın ve verdiğin nefese odaklan. Nefes alıyorsun ve nefes veriyorsun. Zihnini serbest bırak. Düşünceler geliyor, farkındasın. Bırak düşünceler gelsin ve gitsin. Dikkatin nefes alışverişinde. Şimdi tüm dikkatini iki kaşının ortasındaki noktaya yönelt. Üçüncü göz enerji merkezine Orada yoğunlaşan ışığı hisset. Işık giderek güçleniyor ve iki kaşının ortasından içeriye giriyor. Zihnini tamamen temizliyor. Zihnin boşalıyor. Buradasın, andasın, anın sonsuzluğunda. Şimdi ellerin dizlerinde, avuçların yukarıya bakacak şekilde açık ve aton enerjisini almaya niyet ediyorum diyoruz. Atalaon, Atalaon, Atalaon. Ellerinden, avuçlarından akmaya başlayan enerji giderek güçleniyor ve tüm bedenine yayılıyor. En derinlerdeki sıkışmışlık, baskı, çaresizlik duygusu, yalnızlık, bu duygular bedeninizde açığa çıkmaya başlıyor. Ağır yükler açığa çıkmaya başlıyor. Darlıktan varlığa geçiş var. Bırak çıksın. Atalaon. Bedeninizin değişik bölgelerinde bu ağırlıkları şu anda hissetmektesiniz. Baskı, sıkışmışlık, korku, kaygı, çaresizlik hissi, yalnızlık. Bu duygular açığa çıkıyor. Yorgunluk, evet. Yorgunluk açığa çıkıyor. Birazdan üçe kadar sayacağım. Üç dediğimde Yavaş yavaş derin nefesler alıp vermeye başlayacaksın ve serbest bırakacaksın. Üzerindeki ağırlıkları, yükleri bırakacaksın. Bir, iki ve üç. Ağızdan derin nefesler alıp vermeye başla. Derin nefesler. Atalaon. Derin nefesler. Bedenin hafifliyor. Harika. Atalaon. Bedenin hafifliyor. Ağır yük hafifliyor. Ağızdan derin nefesler, esneme olabilir, gözyaşı olabilir, hepsi normal. Arınma belirtisi. Atalaon. Ve altın ışık tüm bedenini sarıyor. Güçlü altın ışığı hisset. Darlık yok, varlık var. Ben varım. Tüm yoğunluğumla dünyadayım. Ben varım. Ben varım. Atalaon. Enerji bedeninizde çalışmaya devam ediyor. Bir süre gözleriniz kapalı kalsın. Kendinizi hazır hissettiğinizde gözlerinizi yavaş yavaş açacaksınız. Herkese katkı olması dileğiyle, sevgiyle kalın, sağlık ve aşkla yaşayın.